Sabah bulutlar biraz daha aşağıya basıktı. Yukarıdan aşağı doğru inerken sisin bulutun içerisinden geçtim. Şöyle aşağı doğru basıktı. Öğlene doğru biraz yükseldi, yükseldi, yükseldi. Sabah daha sessizdi ortalık. Ama öğlene doğru işitmek ne kadar güzel bir şey. Ne kadar huzur verici bir şey. Öğlene doğru bir yerde dinlendiğiniz zaman şöyle hissediyorsunuz. Etraftaki arıların sesleri çoğalmaya başladı. Vızır vızır o işçi arılar ortaya çıktılar. Demek hava açacağını o zamandan hissediyorsunuz. Şimdi daha da ses çoğaldı ve hava güzelleşmeye başladı iyice. O zaman da kötü değil tabii de. Güneş biraz daha çıktığı zaman insanın içi biraz daha kıpır kıpır oluyor. Onu söylemek istiyorum. Şöyle karşıya şimdi bakıyorum. Aşağısı o vadi, yarığın içi Çoruh Vadisi ve Çoruh Nehri buradan geçiyor. O dünyanın bir numaralı su sporlarının, kano, rafting gibi sporların yapılabileceği, kayak gibi sporların yapılabileceği vadi işte bu vadi. O vadinin öteki tarafında çokça zaman geçirdim daha evvelinde ama bu tarafında pek zaman geçirmemiştim. Şimdi buradan vadinin öbür tarafına geçmişteki maziyi hatırlamaya çalışıyorum. Hemen şu bulutların arasında gözüken zirvenin sol tarafı Sıra Konaklar. Sıra Konaklarında hemen biraz ilerisinden sola doğru yükseldiğiniz zaman 2500-2600 metrelere çıktığınız zaman Davalı Yaylası vardır. Oradan yol Rize taraflarına doğru, bu tarafa Artvin, bu tarafa Rize, burası da Erzurum ya. Rize taraflarına doğru bir sürü yaylalara yayılmaya başlar. Hayvanların yayılabileceği, insanların etrafında kendi düzeneklerini kurabileceği, arıcılık yapabileceği, hayvancılık yapabileceği. Bakın burada kısmen de tarım da yapılıyor. Müthiş bir vadi, çok bereketli bir vadi, klimatik özelliği olan bir vadi. Her şeyi yetiştirebilirsiniz burada. Yeter ki buradaki insanları burada tutmak şartıyla. Ya bu insanlara çok imkan vermek lazım. Buraların sahipleri onlar. Merhaba çocuklar. Şöyle aranıza oturayım mı? Ah, üçü daha geliyor. Üç kişi daha geliyor. Ne haber, senin adın ne?
Ahmet.
Ahmet. Senin adın ne?
Batuhan.
Senin?
Kübra.
Kübra. Senin?
Büşra.
Büşra.
Ahmet.
Ahmet.
Ahmet Necati.
Merhaba Ahmet.
Gel bakayım gel. <laughs> Ne haber, iyi misin Ahmet?
İyiyim.
Ahmet Necati mi bu?
Evet. Ahmet Necati okur.
Yoruldun mu? Seni Ahmet Necati ne?
Okur.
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 Okur. Seni şöyle havaya kaldırayım.
Ahmet okur.
He? Korktun mu?
Ne?
<laughs> Bakayım. Ne tatlı adamsın ya. Bu öten horoz kimin horozu?
Bizim hiç horoz yok. Bunların horozu var. Bizim horoz.
Ahmet sizin horoz.
İyi de, iyi de onları horozu.
Bizim de var bir tane. Bizim bir tane var. Ama başka yok.
Bizim de yok.
Sizin var ya. Bizim bir tane var.
Ama tek onları hepsini yavrularla götürdü.
Biliyorum.
Siz oğlum, siz
Kedi de var bizde. Kedi de.
Kedi mi yedi?
ne kedisi?
Kim?
Oğlum Zeynep abla aldı.
Köpek var. Köpek, köpek, köpek. Köpek de o tarafta.
Var ya o uçağı, o helikopteri siz mi uçurdunuz?
Hı hı.
Evet.
Nerede?
Yukarıdan.
Tatilde. Ta bunların evinin oraya geç.
Sizin köyünüzü yukarıdan çektik. Gece oyun oynuyor musunuz buralarda?
Evet.
Ne oynuyorsunuz?
Saklambaç.
Saklambaç oynuyoruz.
Hep saklambaç.
Saklanıp kaybolduğunuz oldu mu hiç?
Burayı ben iyi.
Korkuyorsunuz, yakın yerlere saklanıyorsunuz değil mi?
Ya.
Ben uzak yerlerde saklanıyorum. Ben gizli bir yerim var.
Kaç yaşındasın sen Ahmet?
Hı?
Kaç yaşındasın?
Ben 8 yaşındayım. 2'ye gidiyorum.
Ben gördüm 5.
Allah.
5 mi?
5 değil misin?
Ve şimdi. Ama büyüdüğümde çok olacak.
Tabii tabii, büyüdüğünde <laughs> hepimiz büyüyeceğiz sen gibi.
Bakalım.
Burada çocuklar ağaçların üstünde, dere kenarlarında, kayaların taşların üstünde oynuyorlar. O kadar çok köy çocuğu gördüm ki oyun oynarken kimsenin de yaralandığını hiç hatırlamıyorum. Düşününce belki de onlar birbirlerinin sınırlarını zorlarken kendi sınırlarını da tanıyorlar. Onlar için böyle bir ortamda birlikte olmak tabiatla ve kendileriyle olan bağlarını da kuvvetlendirmek demek. Sözel iletişimin ötesinde derin bir tanışıklığa giden bir bağlantı kuruyorlar.